Ana yatar mısın? Bak arkadaşlar. Şimdi böyle anlattırayım size. Dolabı göstereceğim. Bak. Ben evden ayrıldığımdan beri bak. Bakın. Bak. Bak. Benim babam bak. Gördün. Aha geldi.
Sen gibi arkadaşım da yatalım be. Vallahi çık git de yatalım be.
Yok be o da Dolabı gösterdim be.
Hadi git evine git ya. Tamam gösterme ya. Çık git evine de yatalım ya. Hasta insanlar ya. Aa sen iyice para şey olmuşsun ya. Ayıp ya. Bak her taraf açık ya.
Şimdi arkadaşlar benim hatam yok. Bakın. Bak. Bak babam o kadar çalışıyor. Şu bak. Dolaplar bomboş.
Ya tamam boş mu arkadaşım hadi biz doldururuz hadi sen git evine.
Desteklerinizi bekliyorum babama.
Hadi.
He, sana destek olacaklar.
Kalk git ya.
Para yağmurları babama destektir. He?
Kalk git be arkadaşım.
Ha.
Kalk senin bey yolda bekliyor seni ya.
Kalk. Bekletme o kadını da günah.
Ayıp ya senin yaptığın.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bu beni benim ya.
Kalk.
Yok aramaz. Şu dolabı doldurtacağız ya, yapacak bir şey yok. Dolabı doldurtacağız arkadaşlar. Bakın dolap bomboş.
Yeter.
Ben sizlerden destek babam için istiyorum.
Ya kalksana gidesin arkadaşım evine.
Dedi ben de yatayım artık.
Yok be yatma lan, sıkıntı yok.
Kalk gel saat bir olmuş ya.
Bakmayın beni. Bakma beni. Saat kaç olmuş lan?
Şimdi şey anne, dolaba baktım boş, moralim bozuldu.
Ben bizi kendi halimize.
Moralim çok bozuldu arkadaşlar. Babamın dolabını doldurmak isteyen var mı bir baba yiğit?
Ya sarhoş musun nesin ya?
Ben Mokol amcaya destek olmak istiyorum. Dolabını doldurmak istiyorum.
Pembe.
Ya sus.
Bak kilit vuracağım bu kapıya.
<laughs>
Kalk gülme, kalk.
Ulan çarptı kilit vuracağım bak.
Kalk gülme yatayım.
Var mı kendine güvenen? Ya 1000 lira bir şey dolar yani dolap, domates, biber, patlıcan.
Diyoruz biz ya dilenci değiliz ya.
Yok dolabı dolduracağım anne.
Kalk.
Ha, Pembe teyzeye parayı göndereyim demiş anne senin için.
Kalk yatacağım ben uykum var.
Allah Allah.
Dolap gerçekten boş mu kardeşim? Abi çektim.
Çektim.
Olmuşsun ya, git evine ya.
Git, o kadını bekletme, yürü. Git yolda bekle.
Dolabı çektim arkadaşlar.
Git hadi.
Bak. Ben eve geldim.
Gel.
Benim babam.
Pembe.
Git hadi.
İçeri ya.
Sana söylüyorum, git.
He?
Kalk kalk git.
Benim babam arkadaşlar sarımsakla zeytin yiyordu.
Aa.
Ya pembe karısı yolda bekliyor bunu ya.
Kalk.
<laughs>
Kalk hadi.
Baban aç mı Ege? Hayır. Aç değil.
Kalk.
He anne.
Kalk be ya.
Anne sana para açacaklarımız dolabı dolduraymışsın. Tamam.
Saat kaç olmuş ya?
Ağzını değil.
Arkadaşlar bu
Neredesin diye.
Ya tamam da evine gitsin ya. Bir olmuş ya.
benim arkadaşlar dolap bomboş.
Mecbur muyum çekmem ben bunu ya.
Yeter.
Sizler ben Mokoli amcaya para göndermek istiyorum dersiniz.
Kalk.
He.
Laflarını dinle. Kalk.
Bak dolabı doldurayım bakın.
Kalk.
Allah'ım açılmaz bu.
Bak.
Kalk ya, dolaplarımıza kadar açıyor ya.
Bak. Bak dolaba bakın. Bomboş.
Hey.
Kıracağım bak o dolabı.
Yeter.
Arkadaşlar dolap gır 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 çalışıyor. Boşuna.
Pembe sen bunu yatırmadım. Yatırmam mı gelmiyor bize bu?
<laughs>
Kalk.
Yatırmıyor benim evimde ya bu gece vakti bu
Kalk.
Pembe bunu yatırım açan bu da.
ya.
Kalk kalk kalk.
Karısı yolda ya.
Kalk.
<laughs>
Kalk. Sana söylüyorum. Kalk.
Aa, para yağmuru gel. Arkadaşlar bu para yağmurunda ben eve yasak alacağım.
Kalk.
Açık ve net. He? Ne oldu anne?
Kalk kalk. Kalk, kadını bekletme yolda. Kalk.
Boş elektrik yok dolap.
Kalk.
Gır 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 gır
Kalk.
Ya çıkarsana bunu dışarı.
çalışıyor.
Kalksana hadi.
He?
Kalk, yatacağım ben ya. Kalk hadi.
Ne ayıp rezil yapmış bu gece iyice sarhoş bunlar ya.
<laughs> Sana o yüzden. O anne İzzet hocam geldi. İzzet hocam büyük hocadır kendisi arkadaşlar.
Kalk hadi kalk. Bak sen İzzet Hoca'yı kalk. Kalk hadi.
Teşekkür ettim. Aç mı yatacak Ege? Arkadaşlar bu akşam ben geldim. Babam benim sarımsakla
Kalksana.
neydi? Sarımsakla babam ne yiyordu? Zeytin yiyordu arkadaşlar.
Gelen kiloludur ya.
Kim o?
Ona soracağım ben ya.
Yazmıyor ya. Gelin kilolu değil. Gelin balık etli.
Yo, kiloluyum abi. Ona mı soracağım?
Ya balık etli gelinimiz güzel.
Evet, evet. Kurban olsun onlar bana.
Aynen öyle.
<laughs>
Gelinimiz balık etli. Kaç adak kediler?
Vallahi alınmıyorum ha.
Alın mı?
Kalk hadi kalk. Bağırma milleti kalk.
Alınmıyorum ya yapacağım. Aa,
Kalk.
Şimdi bak dolap arkadaşlar.
onlar kim?
Gır gır baba bu dolap.
Ya yeter çok geç
Kalk.
Eyvah.
dolabının amına ya.
Eyvah bastı.
Gece ne yaptı bu ya?
Kalk hadi.
He?
Kalk toplu kadın toplu yollardan kalk.
Aa, evet.
Kalk. Kalk bağırma beni kalk.
Ya bu iyice bu gece delirmiş bu ya para için ya.
Kalk.
Rahatsız etme hakkı zor beni gece vakti evimde ya.
Arkadaşlar.
O buzdolabını ona yediririm, ona söyle.
Kimdi o? Dur bakayım gelin okuyacağım.
Ben o kadar sakin değilim.
Zongi bir daha yazarsan engellerim. Bak kıza hakaret edersen yayını da kapatırım. Yok öyle bir şey artık. Aa, biz yayın yapıyoruz.
Vallahi yemin ediyorum direkt Emre'ye gösteririm hesabı gör mi yerlerini.
Yapma öyle. Biz bak ne güzel yayın yapıyoruz. Niye öyle ka?
Bırakın şimdi. Arkadaşlar gerçekten dolabımız boş. Ben evi gösterdim.
Bağırma yeter.
Ya gitsene lan gene 40
Yeter ya.
He?
saat bir olmuş.
Kalk kalk git artık ya. Kalk git de yatayım ya.
Babama destek olmak isterseniz ben olamıyorum.
Kalk.
Gelenin oradan buraya geldi ya.
Kalk. Kalksana. Kime söyleyeyim acaba ben?
Aha para yağmuru geldi.
Kime?
Bak onu yolarım. O Zongi var ya.
Ne o bir daha?
O erkecikten korkmasın ama benden korksun.
Ne o Zongi mi? Dur dur dur, Zongi'yi sessize alıyorum. Zongi bir daha artık yazmaz öyle.
Vallahi onu yolarım.
Beni dinlemeni ben sessize alırım.
Ben okurum kaynanayım ona ne?
Ben iki ekmek alayım diyor. Oğuzhan abi iki ekmek değil. Bak dolap boş.
Dur. Gelini banla demiş ya.
Kalk yeter be ya.
Fake hesaptan giriyor.
Kalk hadi kalk.
Hangisi olduğunu bilmiyor ki.
Kalk hadi yeter.
Ben dolabı dolduracağım Ege.
Arama yoluyor.
Rezillik yapmayın bu kadar ya. Kalkın.
Aha para yağmurları için çok teşekkür ettim arkadaşlar.
Kalk hadi. Saat kaç olmuş daha hala elinde telefon ya.
He? Dolabı doldurtturacağım anne.
Ya Emre nerede?
Hadi arkadaşlar dolapları doldurun. Başlayın hediyelere.
Bırak bırak.
He?
Lazım değil.
Aa.
Bırak.
Aa dolap doldurulmuyormuş arkadaş. İstemiyorlarmış. Tamam o zaman.
Yeter.
Dolap doldurma iptal oldu. Yapacak bir şeyimiz yok. Dolap doldurulmuyor.
Sana ne gelin izlememiş.
Bırak yeter.
İzliyorum sana ne?
Neyse arkadaşlar.
Balice mi? O balici onun bir tarafına monte ederim ben.
Dur dur dur. Sesli alacağım. Sesli alacağım. Sesli uğraşamam öyle yok öyle ama yok.
Gelin hanım kocanı al da git. Gel seni alayım öyle gidelim.
Tamam sessiz.
Ben sinirleniyorum böyle iş.
Yok şey yaptım tamam. Aha arkadaşlar dolabı aç.
Bak şimdi.
Dolap bomboş.
Hey!
Bak alın. Benim babam erzak yardımı istiyor arkadaş.
Ya gitsene be.
Gelin yer diye
Çık
Ben kalkayım bir dakika.
sana.
evimden ya.
Kalkayım ben bir dakika ya.
Yok ben şimdi o
Evet arkadaşlar.
Yeter rezil ettin bizi aleme ya.
hesapların hepsini Emre'ye veriyorum.
Evet arkadaşlar. Dolap bomboş, babama ekmek parası.
Ne oluyor be ya? Ey kalk başım ağrıyor yeter be ya.
Ben şimdi hesapların hepsini Emre'ye gösteriyorum.
İnsanlıktan çıkarmayın beni be.
Yok da kaldırım onu engelledim. Sıkıntı yok.
Ne bu kettle'lar burada be ya.
Attım engel oldu.
Ay ben koydum onu oraya.
Bu kadar olmaz ya.
Bu kedilerden gene var ya.
Gel. Gel.
Evet. Babama dolabı doldurtturun. Bak. Benim babam dolduramıyor.
Ya gitsene yatalım hemşerim ya. Sen ne biçim insansın ya.
Bak. Dolaplar.
Kapa şu kapıları artık ya ben be. Yürü ya.
Anne babama yardım istiyorum ben.
Yürü ya. Yürü kapa kapılarımı ya.
Atayım ona bir kamçı. At abi yapacak bir şey yok.
Bir kadını bekletme yürü.
He?
Kadını bekletme yollarda yürü.
Arkadaşlar.
Yürü. Hayır yürü durma. Yürüsene.
Gördüğünüz gibi. Babama dolabı doldurtmayın mı?
Ya yürüsene sen ne dolabı ya. Yürü hadi yürü. Git.
Şey. Sesi.
Kapıları ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ay.
Oh. Atıldım artık, ben bu eve ait değilim arkadaşlar. Ben atıldım bu evden arkadaşlar. Ceylan da güzel PK'lar yaptım ama değil mi Ceylan?
Aman çok güzel bana bu kedi be ya. Aman 70 yaşında 20 tane kedi. 20 tane kedi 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 ha. Yok bu bunu. 20 tane kedi yaptı bu sene için. Bir senede. Bak bir senede 20 tane yavru yaptı. Aferin. Ne yapıyorsun Hamza?
Ne haber abi? Ne abi?
Ne yapayım? Kung Fu Canan'la iyi yarış yaptık ama değil mi arkadaşlar? Ya şimdi bu yarın akşam yeni bir sıkıntı yoksa olmazsa Allah'ın izniyle yeni bir konsept uygulayacağım arkadaşlar. Yeni bir konsept uygulayacağım. Değiştireceğim ya, konsepti değiştireceğim arkadaşlar. Başka çarem yok. Konsept değişmeden olmaz bu iş. Öyle yapalım. Değişik bir konsept olacak. Ben şey yapacağım arkadaşlar. Değiştireceğim konsepti. Yarın bir bekleyeceğiz. Böyle olmayacak çünkü Mokali evde, annem evden atmaya başladı. Değişik bir konsept uygulamam gerekiyor. Nasıl desem, yani yarın kişilerle konuşacağım ben, şahıslarla. Ona göre bir adım atacağız. Aha, Kung Fu Canı.
Egemen bakayım kaç para kazanmışım böyle Çok para mı var ya?
<laughs> Bakalım kaç para kazandın amca?
Okuyamadım.
Ver bakayım kaç para kazanmışsın. Aa, bu ne? Dur bakayım. Uy amca bu ne be?
Kaç para?
19 dolar almışsın bu gece sen.
600 lira mı kazandım?
19 dolar. Dur bakayım, soralım bakayım kaç para yapıyor.
Yok, buradan mı bakalım kaç para?
Sen bu gece aldığın para 640, 645 milyon para almışsın.
Ha?
645 lira.
Altı çok para kazandım abi dedim.
Oo.
Gene biz yapalım yayın böyle.
<laughs>
Ama çok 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 destek aldım Egemen.
Evet.
Değil mi? Sen yayınları bıraktın, kaybediyorsun.
Neden?
Sen hiç yayın yapmıyorsun ya. Sen kaç para almışsın?
Ben alamadım ki para.
Ha.
Bana ne geldi be, 100 lira para kazandım ben.
Olsun ya, yetiyor sana.
E sen 645, ben 100. Niye?
Olsun.
Ben hemen 200 milyonu benim.
Tamam.
Ha, tamam.
Amca ne zaman verir sana? Yalnız Egemen.
Evet.
O kargırı yayına girdi bak.
Tamam, adını almasın şu karını sen işte.
Nasıl yapacağız bunu biz?
Alma adını, alma, unut, bitti, öyle bir şey yok. Dayağını yedin oturdun, bitti.
Engellemeyelim değil mi onu hiç bir daha?
Engelleme, dayağını yedin oturdun.
Tabii, tabii. Haftaya gelecek bir gelse beni göremez ki dışarıdaki.
Ee, Kufu demiş sana kalkanımı yedirim.
Çıkmam dışarı ben.
Bak babazar kaybol.
Babazar mı?
Ha.
İşte.
Kalk.
Onlar hep yayın bozuyorlar.
Ee.
Ha.
Acıktım ben, bir şeyler pişireyim, acıktım.
O Umut abi geldi.
Yani ne diyeceksin, işlemeyeceksin?
Yarın işteyim. Yarın güzel bir yayın yapacağım. Ben babamı çok kızdıracağım.
Şimdi ne kadar senin maaşın?
Ne bileyim ben be.
30 bin lira alır mısın?
Yok bu ne 30 bin lira be. Belediye maaş bile vermiyor.
Ne kadar?
20 bin lira bir şey.
Olsun amca. Sigortan çalışıyor.
He?
Sigortan çalışıyor.
65 yaşında ben yaşayamam.
65 değil tutar, erken bir yaşlı emekliliği çıkar.
Aa.
Tabii. Sen sigortanı çalıştırıyorsun. Senin sigortan zaten çok pahalı sigortan senin. Ödüyorlar sigortayı içeride, senin haberin var mı?
Ne bileyim.
Kömüre kaç pazar günleri? Yalan mı?
Kömür zaten kömürlere gitmesek açız.
Olur mu şimdi? Amcam burada var manyak. Sana destek olur amca.
Alacağım bana. Benim milyarlarca borcum var.
Amca borçsuz adam var mı? Borçsuz adam Türkiye'de var mı?
Aynen.
Sen de. Herkesin borcu var.
Amcam ünlü.
Herkesin borcu var.
Neyse arkadaşlar ben şimdi şey yapayım, yayını sonlandırayım. Gideyim eve yatayım, kafam ağrımaya başladı benim.
Ne diyeceksin? Eve mi gideceksin? Kız gitti mi?
Burada.
Al onu eve getir. Arasa köye getir. Böyle onu köye. Babana getir otursun.
Egemen bizim sülale erken uyuyor. Vallahi öyle akraba. Dediğin gibi bizim sülale çok erken uyuyor. Ya, ha, uyuyacağım. Aynen.
Evet.
Yarın iş var zaten. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın iyi bir yayınla karşınızda olacağım. Aynen aynen Tayfun abi, kalkacağım ya sabah. Amca sana da o eve bir tane kadın sokacağız.
Tamam inşallah.
Nefes alsın yeter olacak ama yapacak bir şey yok.
Tamam.
Nefes alsın yeter'e razı mısın?
Tamam yeter.
Tamam yeter dedi. Tamam arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Haydi ben de kaçayım.
Allah'a emanet, görüşürüz arkadaşlar.